Herkese merhaba ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda size açıklayacağım ya da şu soruya cevap vereceğim: aileniz Almanya'ya sizinle birlikte gelebilir mi? Bu soru bize çok, çok sık soruluyor ve bunun basit cevabı evet. Aileniz sizinle birlikte Almanya'ya gelebilir. Eğer fizyoterapist olarak Almanya'ya geliyorsanız, ailenizi, özellikle eşinizi ve çocuklarınızı yanınızda getirebilirsiniz. Almanya, burada kendinizi iyi hissetmenizi istiyor. Almanya iyi kalifiye elemanlara ihtiyaç duyuyor ve bu yüzden Almanya, ailenizin de vize almasına ve sizinle birlikte Almanya'ya gelmesine izin veriyor. Eğer bir uzman olarak Almanya'ya geliyorsanız, yani fizyoterapist, hemşire ya da başka bir uzman olarak, o zaman hayat arkadaşınız ve çocuklarınız da vize alabiliyor. Tabii ki bunu başvurmanız gerekiyor ama vize almak mümkün. Ayrıca ailenizin doğrudan sizinle birlikte ülkeye giriş yapması da mümkün. Bunu önceden bilmek ve iyi planlamak gerekiyor. Ama hepinizin aynı anda vize alması mümkün. Fakat diğer aile üyelerinizin sizinle birlikte Almanya'ya gelmesi mümkün değil. Mesela anne babanız, büyük anneniz, kuzeniniz ya da kardeşiniz. Onlar için vize almak mümkün değil. Yani bu gerçekten sadece eşiniz ve 18 yaş altındaki çocuklarınız için geçerli. Sürekli duyduğumuz bir diğer önemli soru ise şu: eşim Almanya'da çalışabilir mi? Bunun da basit bir cevabı var ve o da evet. Eşiniz vize alıyor ve doğrudan bir çalışma izni de alıyor. Yani eşinizle birlikte Almanya'ya geldiğinizde o da hemen bir işte çalışabilir. Yani herhangi bir şeye bağlı değil. İstediği her yere başvuru yapabilir. Tam zamanlı çalışabilir, yarı zamanlı çalışabilir ve nerede isterse çalışabilir. Değil mi? Yani herhangi bir kısıtlama yok. Sizin vizenizde ise her zaman bir kısıtlama var. Çalışma vizenizi aldığınız, iş sözleşmesini imzaladığınız işvereninizde çalışmak zorundasınız. Yani işveren değişikliği için başvuru yapmanız gerekiyor. Eşimiz ise gerçekten her zaman istediği yerde çalışabilir. Eşimizin Almanca konuşması gerekiyor. Bu gerçekten çok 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 önemli. Büyükelçilikte, büyükelçilik çalışanları eşinizin Almanca konuşup konuşmadığını soracak ve genellikle A1 dil sertifikası sunmaları gerekecek. Çocuklarınızın buna ihtiyacı yok. Çocuklarınız Almanya'da okula ya da anaokuluna giderek Almanca öğrenecekler.
Ama her zaman tavsiye ediyorum, eşinizin A1'den daha iyi Almanca konuşması daha iyi olur. Eğer birlikte Almanya'ya gelmek istiyorsanız, en iyisi hep birlikte dil kursuna gitmeniz, çocuklarınız da dahil. Çocuklarınızın Almanya'ya alışmasını ve kendilerini iyi hissetmelerini, aynı şekilde eşinizin de, dili önceden konuşabiliyorlarsa çok daha kolaylaştırırsınız. Gerçekten çok net bir tavsiyem var, Almancayı tüm aile olarak birlikte öğrenin. Eğer birlikte Almanya'ya gelmek istiyorsanız, hepiniz Almanca öğrenmelisiniz. Hayatımızı gerçekten çok daha kolaylaştıracak. Peki anaokulu ya da okulla ilgili her şey nasıl işliyor? 6 yaşına kadar olan tüm çocuklar anaokuluna gidebilir. 6 yaşından itibaren ise çocuklarınız okula gitmek zorunda ve bu genellikle ücretsizdir. Ancak bazı bölgelerde anaokulunda yer bulmak gerçekten çok, çok zor. Çünkü anaokulu yeri az, çocuk ise çok fazla. Bu yüzden bununla gerçekten çok erken ilgilenmek gerekiyor ve bu da hiç kolay değil. Gerçekten çoğu Alman ailesi bile çocukları için anaokulunda yer bulmakta zorlanıyor. Yani bu gerçekten çok, çok zor. Bu yüzden bunun nasıl işlediğini tam olarak bilmeniz gerekiyor. Tabii ki çocuklarınız için anaokulu ya da okul yeri bulmanızda size memnuniyetle yardımcı oluruz. Sıkça sorulan bir diğer soru ise, bloke hesap açmam gerekiyor mu? Cevap hayır. Eğer fizyoterapist olarak Almanya'ya çalışma vizesiyle geliyorsan, bloke hesaba ihtiyacın yok. Bir iş sözleşmen var, doğrudan para kazanıyorsun. Bu yüzden bloke hesaba sadece Almanya'ya işsiz geliyorsan ihtiyacın var. Örneğin, burada bir dil kursuna gitmek istiyorsan ya da üniversiteye gitmek istiyorsan, o zaman gerçekten bloke hesaba ihtiyacın olur. Yani bir iş sözleşmesiyle Almanya'ya geliyorsan buna ihtiyacın yok. Aynen öyle. Yani tekrar özetleyecek olursak. Evet, ailen seninle birlikte Almanya'ya gelebilir. Onlar da seninle birlikte doğrudan giriş yapabilirler. Eşin tam zamanlı, yarı zamanlı ve istediği yerde çalışabilir. Çocukların okula ya da anaokuluna gidebilir. Bunun için bloke hesaba ihtiyacınız yok. Ve tabii ki size tüm süreç boyunca yardımcı oluyoruz. Yani eğer yardımımıza ihtiyacınız varsa, özellikle de ailenizle birlikte giriş yapmak istiyorsanız, her zaman tavsiye ederim, bu işi bilen, nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve sürecin nasıl işlediğini bilen birinden destek alın. Çünkü dikkat edilmesi gereken birçok küçük detay var. Bu yüzden size tavsiyem, gerçekten bu işin nasıl yürüdüğünü bilen birinden yardım alın. Elbette size bu konuda memnuniyetle yardımcı oluruz.
Ve bir diğer tavsiyem de, eğer ailenizle birlikte geliyorsanız, doğrudan büyük bir şehre gitmeyin. Küçük bir şehir seçin, bu şehir büyük bir şehre yakında olabilir ama orada hem güzel hem de ödeyebileceğiniz bir ev bulmak çok daha kolay. Ayrıca anaokulunda yer bulmak, okulda bir yer bulmak da çok daha kolay. Bu yüzden ailemizle birlikte geliyorsanız, tekrar çok net bir tavsiye, büyük bir şehre gitmeyin. Biz herkese önce küçük şehirlere gitmesini öneriyoruz, özellikle de ailenizle geliyorsanız bu gerçekten çok önemli. Ve eğer isterseniz, size ve ailenize Almanya'ya gelme ve burada fizyoterapist olarak çalışma konusunda yardımcı olmamızı istiyorsanız, lütfen QR kodunu tarayın ya da bu videonun altındaki linke tıklayın, bize başvurun ve biz de sizinle bir görüşmede tüm imkanları açıklayacak ve sizi detaylı bir şekilde bilgilendireceğiz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve umarım birçok şey öğrenebilmişsinizdir, sorularınızı yanıtlayabilmişimdir ve belki de sizi yakında şahsen tanıma fırsatım olur diye seviniyorum.